Yani hiç kendimle bağdaşmayan bir meslek dalındayım ben şu anda. Güzel enstrüman çalarım, müzik kulağım iyidir. Ee, bazen elime alıp notasız çalabilirim. Hatta ut çalıyorum. Güzel resim çizerim. Ee, görsel hafızam çok iyidir. Yani yeteneklerim var. Ama ailesel e, baskılardan e, biraz kurtulamadım. E, tıpçı bir ailede büyüdüm ben. E, hukukçuyum ben şu anda. <laughs> Yani hiçbir yeteneğimi geliştiremediğim, masa başında oturduğum bir alandayım yani.
Sıkılıyor musunuz? Yapın.
Çok sıkılıyorum. Avukatlık yapamadım.
Neden hukuku seçtiniz?
Ee,
Baba, anne zorladığı için mi?
babam, babam istediği için. Hala söylerim, otuz üç yaşındayım. Hani e,
Peki babanız pişman mı?
hayır değil, kesinlikle çok doğru bir işte olduğumu düşünüyor.
Değil, mutlu.
Ben de şunu söylüyorum, ben şimdi akademisyenim, araştırma görevlisiyim. Yani hukuk fakültesinde olacağıma konservatuvarda da aynı yerde olabilirdim yani. Hani bununla gidiyorum babama. Ama yine olur da diyor hani e, sahada çalışman gerekirse o zaman ne yapacaktın?
Ha, babanızın önceliği garanticilik, statü.
Tabii tabii. Tabii ki, tabii ki.
Ee, sizin istediğiniz aslında bir kere yaşama geldiniz ve sevdiğiniz şeyleri yapmak.
Tı. <laughs> Bundan sonra biraz zor. Kendim ya yani hani burada ben de doktora yapıyorum mesela, bir sene kaldı bitireceğim.
Niye zor? Hangi alanda?
E, hukuk hukuk yine hukukta, evet evet devam ediyorum yani hani ilerlemeye.
Yine hukukta yapıyorsunuz. Ha?
Artık olan oldu, bundan sonrasını çöpe atamam mantığında gidiyoruz işte.